Ana, hayırdır? Daldın gittin gene.
Her Allah'ın günü içimde canhıraş bir savaş yaşanır oğul. Ana olan Hayme ile beyliğin vekaletini sırtlanmış Hayme'nin cenk etmesinden yoruldum. Ertuğrul'u kılıç bile tutamayan eliyle sürgüne gönderen Hayme'nin vicdansızlığı içimi her gün ezer.
Olur mu ana öyle şey? Ertuğrul'u tanımaz gibi konuşma. Hatırlamaz mısın? Şeytana köpeklik yapan tapınakçıları nasıl alaşağı etti kardeşim? Sen içini ferah tut.
Doğru dersin oğul, doğru da o vakit arkasında dağ gibi duran babası vardı. Sen vardın. Alpleri vardı. Şimdi yapayalnız. Ne yer, ne içer. Nerede yatar, nerede kalkar.
Artık bunları düşünmek için çok geç değil midir?